Türkiye'de işletme çok iyi çalışan, burayı çalıştıran.
Buluşma noktası burası. En azından tuvaletlerimiz var, çalışan personellerimiz var burada. Gelen misafirlerimizi burada ağırlıyoruz. Bu bizi gerçekten önümüzü açıyor. Sayın Başkanımıza teşekkür ediyoruz gerçekten.
Bizler için hoş bir yer oldu. En azından zamanımızı geçiriyoruz.
Güzel bir yer burası. Memnunuz yani.
Sayın Başkan'ın bize bu güzel yeri hazırladığı için teşekkür ediyorum.